Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımızda
Bugün saat kaç oynayacağız?
bir saniye önce bir konuğumuzu alsaydık.
Evet arkadaşlar, bugün bir konuğumuz var.
Bugün bir konuğumuz var.
Konuğumuz Eda.
Evet, kankamız Eda. Evet arkadaşlar, bugün saat kaç oynayacağız? Biliyorsunuz YouTube'da video çekemiyoruz. Niye?
Evet.
Çünkü Nonolive da var.
Evet, Nonolive açıklamaya da bakarsanız seviniriz arkadaşlar.
Açıklama kısmında Nonolive ID'mizi yazacağız.
Nimiz var.
Oraya da gelirseniz seviniriz arkadaşlar.
Evet. Her gün her gün yapamayız da ara sıra işte.
Evet arkadaşlar, takip edenler zaten bildirim gelir onlara.
Gelenler geliyor, gelemeyenler gelemiyor.
Evet arkadaşlar, Eda bugün bizim misafirimiz.
Evet.
Evet Eda, hoş geldin kankacığım.
Hoş bulduk. Biraz bağırırsan yani ses.
Evet. Hoş bulduk.
<laughs> Aa, o kadar da değil.
Birazcık ortaya gelsen. Evet arkadaşlar, bugün saat kaç oynayacağız?
Aynen, pek önemli değil. Taş kağıt makas.
Öncelikle bir oyunu anlat hadi. Evet arkadaşlar, saat...
Oyunu anlat anlat bitmez ki.
Öncelikle arkadaşlar bir ebe seçeceğiz.
Aynen.
Ebe saat kaç diye sorunca biz o kadar adım atacağız.
Evet benim.
İster büyük adım, istersen küçük adım.
Ama bak bak bir göstereyim.
Evet.
Çekilin be. Bak. 5 adım dedim ya. 1, 2, 3 böyle adımlar atmak yok tabii.
Anlatmıştım. Evet arkadaşlar, ebemiz Azra. O kendisi çok istedim. Eğer
Ebe benim.
ebe arkasına dönüp biz buradaysak biz şu arkaya kadar gidene kadar yakalayabilir.
Bu arada ben kimi yakalarsam sonra o ebe oluyor.
Eğer biz o... Tamam. Eğer bizi yakalayamazsa hala o ebe demektir.
Yakaladıysam da hangi ikisinden birini, mesela Eda'yı yakaladım, o ebe oluyor.
O kişi ebedir. Evet arkadaşlar, Azra'nın gözlerini bağlayacağız şimdi.
Şu anda dur, neredeyim ben?
Evet arkadaşlar, Azra'nın gözleri bağlı, biraz da döndürelim.
<laughs> Hayır.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz şöyle Azra'yı biraz köşeye alalım.
Nerede?
Şöyle kameramızı da düzeltelim arkadaşlar. Öncelikle sen burada dur.
Hadi biz geçelim yerlerimize.
Biraz yan, biraz yan.
Tamam.
Şöyle, tamam.
Tamam.
Ya biz gözükmüyoruz.
Arkadaşlar onları bulacağız şimdi.
Kaysın biraz Azra.
Biraz kay lan. Allah seni şu köşeye alalım.
<laughs> Oldu mu?
Dur. Bir saniye arkadaşlar.
Bir dakika ben...
Evet arkadaşlar, Azra'yı hazırladık. Şimdi. Hadi kanka.
Hadi başlayın bakalım.
Hadi söyle.
Saat kaç?
Saat 4.
Tamam.
Sorun.
Saat kaç?
Ben arkadaşlar hafiften hafiften başlamak istiyorum. O yüzden 1.
Evet.
Saat 1.
Tamam.
Bir daha 1.
Tamam.
Saat kaç?
Yakaladım.
Korktum.
Yakaladım arkadaşlar.
Şimdi Elif sen ebesin. Gözlerini kapatıyoruz Azra'nın.
Arkadaşlar bir sonraki tura geçiyoruz. Dur yerine aya.
Tamam hazırım.
Evet arkadaşlar biraz şöyle kayarsın.
Lan ne yapıyorsun?
Tamam biraz.
Azra gel hadi.
Tamam dur.
Evet.
Saat kaç?
Komşu komşu saat kaç?
5
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3. Komşu komşu saat kaç?
4 4
Komşu komşu saat kaç?
2. Ama tuttum ama.
Hayır ama sen dokundun sadece tutman böyle çekmen lazım.
Ya.
Of ben geldim.
Elif yine ebe arkadaşlar.
Tekrar mı?
O zaman da ben geldim.
Hadi.
Mehmet çıkar mısın?
Dur bağlayalım.
Tam hazırım.
Mehmet ayağımı acıttın.
Şuraya. Kapıyı kapatır mısın?
Mehmet.
Evet arkadaşlar bu turu yine biz kazanacağız.
Hadi.
Mehmet iki de bir bizi rahatsız edip duruyor.
Hadi.
Komşu komşu saat
Komşu saat kaç?
6
6 yok 1 ile 5 arası.
5. Hadi.
Komşu komşu saat kaç?
Komşu saat kaç?
4. Hadi.
Komşu komşu saat kaç?
Komşu komşu saat kaç?
3.
Geri geldik, geri geldik, geri geldik. Sen niye gözünü açmadın?
Bilmiyorum.
Gözünü açıp da...
Aa, gözümü de açabiliyor muyum?
Arkadaşlar evet gözünü açıp da gelecektin zaten.
Evet.
Ana.
<laughs>
Dur bekle düşer öyle.
Arkadaşlar Elif çok ebe olduğu için sıra Eda'da.
Hayır Elif yine Elif ya.
Tamam ya.
Hile var.
Of.
Hile var.
Mızmızlanmayın, ağlamayın öyle.
Arkadaşlar hemen Elif hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar Elif hazırlandı. Şimdi sen birazcık şu tarafa geç de biz de gözükelim.
Hadi. Komşu komşu saat kaç?
5 5 5
Komşu komşu saat kaç?
4
Komşu komşu saat kaç?
2.
Komşu komşu saat kaç?
Yakaladım ama oraya gitmeden yakaladım.
Tamam tamam.
Sen ebesin.
Bir şey diyeceğim, Eda olsun ya.
Aynen daha sen ebesin bu sefer.
Evet gel buraya.
Biliyorum.
Hile mile yok.
<laughs>
Durun, halı kaymış. Çekilin halıdan.
Tamam ya.
Elif'in halısı çok değerli olduğu için.
Dur.
<laughs>
Tamam. Gel Eda. Olmadı.
Bizden değerli mi alın?
Evet.
Ben gidiyorum. Gözüm açık. Ben gidiyorum.
Ya dur dur tamam tamam gel şuraya.
Kanka şaka yapıyor bak.
Biliyorum ben de şaka yaptığını. Bu var ya.
Aa saçım.
Bu Elif biraz da hilecidir.
Neden?
<laughs> Bilmem.
Sık sık. İyi sık. Biraz daha sık.
Ne yapayım, gözünü mü patlatayım?
Arkadaşlar bu turu ben kazandım.
Biraz daha sık.
<laughs> Kendimden çok utandım şu an.
Niye?
Bilmem. Arkadaşlar eğer Eda yarın da gelebilir. Çünkü bu akşam da Nonolive'da canlı yayında olabiliriz.
Hadi.
Hatta arkadaşlar bu yayından sonra hemen Nonolive'dayız.
Aynen.
Hadi ya.
ID'mizi size açıklama kısmında yazacağız.
Bu arada arkadaşlar
Lütfen gelin.
<laughs> Boş yapmayın hadi çok.
Nonolive'da canlı yayınımızda başlığımızın adı Elif hesabını geri alabilecek mi?
Hadi boş yapma. Boş. Tamam.
Evet o.
Hadi.
Biraz şöyle dur.
Biz gözükmeyiz.
Biz gözükmüyoruz. Tamam.
Şimdi ben gözükmüyorum.
Ya dur tamam. Gözüküyorsun sen.
Komşu.
Komşu komşu saat kaç?
5.
Evet.
Komşu komşu saat kaç?
5.
Komşu komşu saat kaç? Geldik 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 geldik.
Hayır. Geldik. Oha.
Geldik. Biraz daha bekleyecektim var ya. Halı gene bozuldu bu arada.
Ya çok önemli değil o.
Ama
Arkadaşlar Eda'yı yine hazırlayıp hemen geliyoruz.
arkadaşlar Nonolive'a gelmeyi unutmayın. ID'miz açıklama kısmında size yazacağız. Hesabımı çaldı arkadaşlar. Yeni hesap açtım.
Onun da adı Elif 0758.
Evet arkadaşlar, bana oradan istek gönderebilirsiniz.
Sık, iyi sık.
Biraz daha sıkayım mı?
Mekanın sahibi geri geldi. Bebele pisten alalım.
Alalım, alalım birazcık.
<laughs> Bu arada bir bak bana. Biraz daha şöyle kalsa.
La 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 la. Na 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 na.
Ya şu burnuma gelip duruyor.
Evet.
Merak etmeyin, gözlerimi ben kapatıyorum alttan da.
Hadi. Şöyle dur. Şimdi evet. Vallahi güneş nasıl geldi?
Diyeyim.
Komşu komşu.
Bir saniye arkadaşlar.
Komşu komşu saat kaç?
5.
Bir. Evet.
Komşu komşu saat kaç?
5.
Komşu komşu saat kaç?
5.
Ya oha oha oha. Ta buradayız, yakalamaya geliyorsun. Biraz daha beklerdim ben.
Ben nereden biliyorum?
Hadi ben de sıra. Hadi hadi ağlama.
Hayır ben de. Ben sizin gibi değilim.
Arkadaşlar yarın eğer Eda gitmezse yine bir video gelecek.
Evet, yeni video gelecek.
Ama
Ama arkadaşlar ne çekelim? Vampir köylü çekelim diyorsanız like atın.
hayır.
Evet. Ben gitmezsem tabii.
Vampir köylü çekelim diyorsanız like.
Ama fazla kişi değiliz.
Aynen.
O da mantıklı. Çekmeyelim diyorsanız like atın o zaman. <laughs>
Çekiliyorsunuz beğenmeyin.
Arkadaşlar yarınki videoyu aşağıda çekebiliriz. Top oynarız. Olur mu?
Hayır, hiç de mantıklı değil.
Hadi bağlayın.
Kameraya bir şey olabilir. Hadi hadi bağla.
Hayır.
Kanka bağla bu sefer Eda'yı. Eda'yı. Hep ben bağlıyorum.
İyi bak.
Oh. Oh.
Yeter ya.
Hey ha.
Sen gel şöyle biraz alalım.
Hadi.
Oha.
Tamam. Güzel.
Hadi sen gel anlat kalbe.
Gözüm oydu.
Yürüyor önüm büyük darbe.
Büyükler.
Darbe üstüne darbe. <laughs>
1.
Komşu komşu saat kaç?
1.
Komşu komşu saat kaç?
5.
Komşu komşu saat kaç?
1.
Saat? Saat?
1.
Allah
1. 2.
Aha yakaladık seni.
Ya direktmen hopladın ki.
Evet yakalıyoruz öyle.
Sen kimde?
Bak ta buradaydık yakaladık bir dedin.
Abla sen kimde?
Değil mi?
Sen
Yani.
Elif buradaydı ben buradaydım.
kim?
Bir dedin yakaladık.
Hadi. Sen kimde?
Bu arada sen gözükmedin. Sıra bende hadi ben olayım bir kere de.
Arkadaşlar bu da
Hayır.
Ya lütfen ben çok sevdim komşu komşuluğu.
benim dünya tatlısı kardeşim.
Hadi hadi kardeşleri göstermiyoruz.
Bak ablalara,
Kardeş programı değil burası.
<laughs> Aynen.
abilere inşallah bakayım kuzucuğum.
Kucağına almasan iyi olurdu.
Hadi. Hadi.
Ciddiyim.
El salla.
Merhaba. Tamam.
Ya biz gözükmüyoruz, çekelim bir ya.
Ciddiyim ha.
Hadi git.
Tamam dur burada.
Ne gelme git.
Evet burada bir... Ya sen bir şöyle durur musun?
Kavga çıktı.
Hadi gel. Hadi. Söyleyemedim şarkıyı.
Hadi gel bir kibrit çat şuradan.
Hayır. Sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük darbe. Darbe üstüne darbe.
Hadi saat kaç?
Saat kaç komşucuk?
5.
5.
Ya oha.
Oha. Hayır kanka.
Ama adım attım.
Bu çok büyük attın ama.
Hayır bana ne? Ama buradan attım.
Komşu komşu. Komşu komşu saat kaç? Bak her bir adım bu kare. Tamam mı? Komşu komşu saat kaç?
1.
Bir kare dedik. Komşu komşu saat kaç? Oha oha oha.
Ya dur gözüme kaldı. Oha.
Tam bir hayır attık buradaydık.
Sen adım atmadın.
Aha attık. Bir adım.
Ben 5 dedim ilk.
Hayır.
Hayır.
Ben 5 dedim.
Bir dedi.
5 dedi sonra bu şey çok attın dedim ben buna geri geldik.
Ha.
<laughs>
Ya tamam başka bir bu olsun.
Ben ebe. Ben ebe.
Arkadaşlar videoyu bitirelim hadi.
Ya.
12 dakika sürmüş.
Arkadaşlar videoyu beğen.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ama gel sen de. Unutmayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Like adınız.
Like.
Like.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Bye bye.
Bye.